Warren Buffett'tan on unutulmaz yatırım sözü. bir. Diğerleri açgözlü olduğunda kork, korktuklarında açgözlü ol. Fırsatlar, başkaları paniklerken doğar. iki. Fiyat ödediğiniz şeydir, değer ise aldığınız şey. Ucuz olan her şey kazanç değildir, değere odaklan. üç. Favori tutma süremiz sonsuzdur. İyi bir yatırım uzun vadede meyvesini verir. dört. Zaman, harika şirketlerin dostudur, vasat olanların düşmanıdır. Sabır, sadece kaliteli olanı ödüllendirir. beş. Hisse senetlerini markaları alır gibi alın. Güvenmediğin markayı almazsın. Aynı şey hisseler için de geçerli. altı. Risk, ne yaptığını bilmediğinde ortaya çıkar. Bilgi yoksa yatırım değil, kumar yapıyorsun demektir. Yatırım, sabırsızdan sabırlıya para transferidir. Acele eden kaybeder, sabreden kazanır. sekiz. Harika bir iş, mükemmel bir plana ihtiyaç duymaz. Güçlü temellerle büyüyen işler karmaşaya gerek duymaz. dokuz. Eğer uyurken bile para kazanmıyorsan, ölene kadar çalışırsın. Pasif gelir olmadan finansal özgürlük hayaldir. on. En iyi yatırım kendine yapılan yatırımdır. Bilgin arttıkça kazancın da artar.